Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yanımda kimse yok. Hera yanıma gel. Hera. Hera orada değil bak bura. Yanımda minik köpüşümüz. Abim doğum gününü aldık. Karşınızda Hera.
Evet.
Hera merhaba de arkadaşlara. Hera. Burada Hera. Ne yapayım ya?
Güzel merhaba.
Bakın arkadaşlar şimdi. Hera pati ver. Hera.
Hayır bana pati ver.
Hera pati ver bakayım. Hera için arkadaşlar videoyu beğenin, like atın. Abone olun.
Yala.
Abone olun, abone.
<laughs>
Yala bakayım, bakın şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yalıyor.
Yala.
Bak. Lan oğlum ne yapıyorsun ya?
Ben kedi ya.
Neyse arkadaşlar biz şimdi videomuzu dönelim. Hemen şuradan. Böyle ben açayım.
Ben kedi seviyorum.
Evet arkadaşlar. Hera gitti. Abimin yatağına gitti.
Bizim abimin yatağın gelmedi.
Ayrılmıyor. Hera. Kızım yanıma gel.
Öyle dizi alıyor.
Hemen arkadaşlar şuradan. Lan açma lan şuraya.
Yaşaydı.
Bu geri dur poşet.
Merhaba arkadaşlar.
Bizi şey Allah.
Abi yaptı, ben de gözükeyim ya.
Heracım da gözükecek. Heram benim biricik Heracım.
Abi birazcık büyütsene, ben de gözükeyim.
Abis pesentesinde bebeğe göbe
Abi birazcık büyüt de ben de göreyim.
Neyse arkadaşlar şimdi görüntüyü kapatıyoruz.
Gel ayağa. Gel ayağa.
Şimdi şuraya gidelim. Buradan lam lam lam. Öbür hesabı geçiyoruz. Nike. Nike.
Mikey. Mikey.
6674. Nike. Nike. Nike.
Mikey.
Nike. Bakalım. O efsanevi bronz bizi geçmiş mi acaba? Hemen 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 hemen. Ne? Hemen arkadaşlar bugün şimdi kupa kasacağız.
Lan lan gel gel.
Hoppala aferin.
<laughs>
Yat Hera. <laughs> Ya.
Hera. Tamam mı?
Uykusu gelmiş.
<laughs> Geldi yatağımıza yattı. Geldi yatağıma yattı ya. Biz yatıyoruz diye.
Yala.
Şşt, Hera hayır. Tamam mı? Dur Hera. Aman hazırlanma.
Yatı yapıyor arkadaşlar. Benim yatağıma geç. <laughs>
İstediği zaman geçer. Vay, hemen şuradan.
Ay benim tabletim oynadı abi.
Bir şey olmaz abicim. Hera zarar vermez ki. Hera akıllı akıllı.
Ben
Öyle değil mi ben canım Hera'm?
Öyle mi he ya? Söylesene he ya.
Hera. Aa, dur orada bekle. Hera aşağı in.
Benim he ya.
Hera perdeyi açayım, sen perdeden dışarı bak. Hera in oradan. Buraya açacağım Hera. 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 Oradan bakma, gel Hera mı? Oradan insene Hera. Hera in in. Hera gel. Gel Hera. Neyse arkadaşlar, boş ver hikayeyi. Kendisi rahatsız olmasın da. Arkadaşlar ben hemen tuvalete gideceğim ama dursun, birazdan gideceğim zaten.
Ben ya tutamıyorum.
Burada kupa girdik.
Nerede?
Hera bekliyor, dışarı bakıyor. Bak göstereyim. Arkadaşlar şuradan kamera açacağım. Hem Hera hem de bana bakın. Benim oynayışıma bakın, bir de Hera'ya. Oh, bam. Bam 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 bam. Lafım ona da gider. Hadi. Hemen görüntü açıyoruz. Hera. Hera. Hera aşağı in.
Abi parmağım acıyor.
Selim abim yatma. Kalk.
Abi.
Hera.
Yaya baktı var mı?
Oturdu, aferin Hera'mıza.
Abi yaya baktı var mı?
Yok Selim. Eksik. O zaman git eve, hemen koş annemin yanına. Oğlum annemin yanına gitsene. Öyle değil mi Hera? Hera'ya size göstereceğim.
Sen belki yere yalarsa geçer. Belki yere yararsa geçer. Yalarsa.
Tamam.
Aa, saçmalık iş. Saçma bir iş.
Bir yara vardı.
Yattı bak bak bak. Şunun masum gibi yatışına bak. Çok tatlı yatıyor.
Anne.
Gezer ha I love beautiful sunday. Yes. Hera koş. Git oraya.
Benim mavi.
Ben ne yapabilirim Selim?
Benim
Ne yapabilirim Selim? Lan! Arkadaşlar ben niye uyarmadınız? Yuh.
Ay.
13 kupa geliyor.
Elimi koyayım. Geçer.
Şimdi ben yazsam verdim. Direkt yanıma gelecek kesin.
Ben hayvanın tüylüsünü koyayım geçsin.
Canım Eren benim. Minik Hera bakın arkadaşlar. Şurada gibi tatlıymış. Vaymış. Arkadaşlar uyuyacak. Hera yatağına git. Hera.
Abi birazcık elimi geçirdim.
Hera kalk oradan.
Geçir.
Hera kalk.
Şunu.
Hera. Hera yatağına git. Hera. Kızım hadi yatağına git.
Uyumuyor. Bak gözleri açık. Böyle dik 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 böyle böyle.
Hemen arkadaş olalım.
Ay. Oh, iyi geçti. Abi her şuradaki tüyleri koydum. Geçti.
Hı.
Abi bana yere doktordu.
Mutluyuz hepimiz. Hera çıktı orada.
Tabii babam beni kulağıma sormuştu. Onlara söyleme dediydi, köpek getirdim dediydi.
Ama kendisi gitti.
Yine de olsun. Köpek. Köpek.
Her.
Ya bak benim botum var. Bot.
İhanet.
Botum var bot. Seni kaldırdı birazcık.
İşte bu be.
Abi bana korkar.
Hera pati ver. Hera pati ver. Pati ver. Hera pati ver. Hera pati ver.
Abi bana hiç bot vermiyor ki.
Bana da çok vermiyor Selim. En çok abime veriyor. Yeah! İhanet böyle bir şey ya.
Abi elini aldım benim elime koyuyordu çekti.
Hera pati ver. Hera pati ver. Böyle çim
Arkadaşlar köpek
Böyle çimle çim çim. Ne yapmış biliyor musunuz arkadaşlar? O oldu. Şunu geçmiş. Bunu geçmiş. <gasps> 6000 daha 800 de lan o. Öyle değil mi?
Sonra o parayı
Ya ben 7000 oluruz arkadaşlar biz.
altını sonra da kutu. Acaba
10 kupasını geçene kadar arkadaşlar kasacağız öyle. Uzun video olabilir. Siz o zaman da Hera'ya bakabilirsiniz.
bir de hayal çok tatlı arkadaşlar. Tabii.
Arkadaşlar yoruma tatlı Hera yazarsanız sevinirim.
Ben de tatlış, ondan çok tatlış. Arkadaşlar annem birazcık baktı bir şey var mı diye.
White. Nice.
Vay vay.
Güzel.
Güzel.
Hera hayır.
Kazmaya. Heya kazma. <laughs>
Hera'nın yaramazlıkları.
Aa, pofidik yapmak.
Gidin TikTok'tan da bakın oğlum Hera Can'ın videolarına.
TikTok'tan mı? Evet. Tabii çok komik. Ama arkadaşlar ben çok
Arkadaşlar Brawl Stars oynayasım hiç kalmıyor artık.
arkadaşlar ben TikTok komik çektim. Ah burnum.
Arkadaşlar bir sonraki videoyla görüşmek üzere ve mutlaka abone olun, like atın Hera için. Baksana Hera üzülüyor. Öyle değil mi Hera?
Evet.
Evet diyordur.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Mutlaka görüşmek üzere ve mutlaka bay bay.
Oh,